Sayın Yüksel, hemen size e, bu noktada dönmek istiyorum. A K P çok çalıştı bu bayramı da engellemek için kutlanmasını. Tıpkı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda olduğu gibi.
Yani gerçekten Ankara Valiliğinin ilk başta e, yasaklaması, daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi direnince serbest bırakması, yani aslında bu teşebbüsü Cumhuriyet'in tüm değerlerine karşı yıkıcı, yobaz, Cumhuriyet düşmanı e, hareketlerin ve baskıların bir tezahürüydü. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyeti kimseye bırakmaz. on dokuz Mayıs'ın bizim için anlamı, aslında tüm Türkiye için anlamı çok büyük.
Evet.
Yani tüm umutlar tükenirken e, yeniden bir doğuş, direniş, emperyalizmin ve işbirlikçilerine karşı e, Atatürk'ün tüm kişisel çıkarlarını, rütbelerini bırakarak e, ulusal mücadelemizi başlattığımız gün, e, Atatürk'ün doğum günü e, bizim için çok önemli ve bugün gençlerimizin de çok büyük katılımıyla Ankara'da ve İstanbul'da e, on binlerce gençle Genel Başkanımızla beraber bunu kutladık. E, Genel Başkanımızın da dediği gibi biz varken bu mecliste son C H P'li kalana kadar biz Cumhuriyet'in son bütün değerlerine sahip çıkacağız. iki bin ikiden önce Mustafa Kemal Atatürk ve onun kazanımları hiç bu kadar saldırı altında değildi. Artık kendisine Atatürk gençliği diyen, Atatürk'ün devrimlerinden yararlanarak bugün çağdaş, demokratik bir yaşam süren ya da sürdürmeye çalışan insanların Atatürk'e ve onun devrimlerine daha fazla sahip çıktığını görüyoruz. Ve bu bir zorunluluk, bir gereklilik. Ee, ama durum onu gösteriyor ki bizi yönetenler e, stadyumlardan Atatürk ismini çıkararak e, ulusal bayramlarımızı kutlamamak için her türlü, eskiden kendileri hasta olup tek başlarına katılmıyorlardı.
Evet.
Şimdi iyice e, cesaretlendiler, yasaklıyorlar. E, terör bahanesiyle ulusal bayramları yasaklayıp teröre sekiz şehit verdiğimiz gün e, nikah yapanlar, o nikahta nikah şahitliği yapanlar ileride tarih tarafından yazılacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Meclis Başkanı İsmail Kahraman'ın söylediği sözleri bir kere daha hatırlatmakta fayda var. Yeni anayasada laiklik olmamalı demişti kendisi.
E, bir Atatürk ve Cumhuriyet düşmanı ama e, gitti en son gezisinde Paşa Paşa Atatürk anıtında çelenk koyup e, saygı duruşunda bulundu. Bulunduracağız. E, Adalet ve Kalkınma Partisi en azından kendi içinde e, tutarlı, hem bıyıklı olacak hem e, profili şöyle olacak dediler. İki tanıma da uyuyor Binali Yıldırım.
Cumhuriyet tarihinin en uzun Ulaştırma Bakanlığı yapmış bakanı. on bir sene yapmış.
on bir yıl.
Ve bu on bir senede üç yüz trilyon lira. Yani eski parayla üç yüz katrilyon lira. Şimdi tabii paranın bu kadar büyük olduğu dünyanın her yerinde bir şeyler olabilir. Ee, ama Tayyip Erdoğan'la tek ortak noktaları e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi değil. Örneğin ikisinin oğlunun da gemisi var.
<laughs> Gemicikleri.
Gemicikleri var. Yani en son bilmiyorum bu doğru olmayabilir ama on yedi şirket yirmi sekiz gemi deniyor ama benim e, takip ettiğim iki bin üçte oğlu e, on milyar lira sermayeli bir şirket, şirket kurdu ve dört yüz kırk beş bin euroya, yani kurduğu şirketin sermayesinin yetmiş iki katına bir gemi almış idi. O, evet, iki bin üç senesinde yirmi dört yaşındayken ve lise mezunu bu çocuk.
Binali Yıldırım'ın oğlu. Evet. Hı hı.
E, aileye biraz yakından bakınca örneğin kardeşinin bir tweetini attı diyorum Binali Yıldırım'ın. E, bizlere yani cumhuriyetçilere şunu söylüyordu. Ya bu ülkede, affedersiniz ama aynen okumak zorundayım. Ya bu ülkede eşek gibi sessizce yaşayacaksınız ya da defolup gideceksiniz diyordu. Hani aileyi tanımak için söylüyorum.
Güzel bir belirleme ama.
E, en son e, İzmir Liman İşletmeleri Müdürlüğü'nün bir ihalesiyle ilgili televizyonlarda da yayınlandı, sosyal medyada da var. Bacanağı Cemalettin Haberdar'ın bir iş adamından rüşvet alırken görüntüleri yayınlandı.
Hı hı.
Savcılık hemen soruşturma açtı. O görüntülerde beş kişi vardı yanlış hatırlamıyorsam. E, bacanağı hariç Binali Yıldırım'ın hepsi tutuklandı. Fakat daha sonra işte bu paralel yapıyla mücadele kapsamında o savcı cezalandırıldı, görev yeri değiştirildi, duruşma savcısı yapıldı. E, Binali Yıldırım'ın bacanağı Cemalettin Haberdar hariç herkes tutuklandı. Dosyanın kapanması için bir sürü baskılar yapıldı. Ama çok önemli bir şey var. Binali Yıldırım'ın bacanağına rüşvet veren iş adamının nikah şahidi kimdir dersiniz? Ben söyleyeyim, Binali Yıldırım.
Oo.
İlişkiler ağı gerçekten çok şey.
Taşlar yerine oturuyor.
Ee, tabii yani burada büyük bir şirket idare ediliyor. Bu şirketin e, en yüksek düzeydeki iki yöneticisi Recep Tayyip Erdoğan ve Binali Yıldırım artık şirketin el üstüne e, gelecekler.
Bir iyice.
E, bununla da bitmiyor icraatları. Hatırlarsanız yirmi iki Temmuz iki bin dörtte hızlandırılmış tren diye bir şey icat etmişti Binali Yıldırım. Ve e, bir kaza oldu. kırk bir kişi öldü. seksen dokuz kişi yaralandı. İstanbul Eskişehir hızlandırılmış tren hattında. Bu kazadan on gün önce bu işlerden anlayan bir profesör Binali Yıldırım'ı toplum içinde uyarmıştı. Bakın bu olmaz, çok büyük faciaya sebep olursunuz diye. Binali Yıldırım onu dinlemedi ve hızlandırılmış trenle kırk bir vatandaşımızı kaybettik. Peki istifa etti mi? Hayır, etmedi. Peki ne dedi? Allah'ın verdiği canı Allah alır dedi. Ee, ben gelirken şöyle biraz baktım, hatırlıyordum, sonra yaptım. Şimdi resmi bir web sitesi var Binali Yıldırım'ın.
Orada bir soru sormuş, anket yapmış vatandaş. Çok güzel bir şey kendini ölçme. Ulaştırma Bakanlığı'nda sergilediğim performansı nasıl buluyorsunuz diye sormuş. yirmi dokuz on iki bin on beş tarihinde ki anket sonucu yüzde doksan bir vatandaşımız çok kötü diye cevap vermiş. Sonra anket sonuçlarıyla oynamış Binali Yıldırım. Bu yüzde doksan biri iyiye çevirmeye çalışmış ama ekşi sözlük var Allah'tan. Ekşi <laughs> Sözlük'teki arkadaşlar her ikisinin de ekran görüntüsünü alıp oynanmış ve oynanmamış hali görünce anketi e, yayından kaldırmak zorunda kaldı.
Kaldı.
Ya da örneğin hatırlarsınız Samsun'da eşi Sayın Hanımefendi Seniha Yıldırım'ı kendisi bir heyetle yemek yerken arkada tek başına dış kapının mandalı gibi yemek yedirmişti.
Evet. Evet.
Bir İTÜ mezunu bir laf etti. Ben onu hiç unutmuyorum. Ahlakım bozulmasın diye Boğaziçi Üniversitesi'ne gitmedim dedi.
Evet, onu da ben hatırlıyorum. Evet.
Ama ben şimdi şey diyorum, bizim Eskişehir milletvekilleri, A K P Eskişehir milletvekillerinden birisi Profesör Doktor Emine Nur Günay.
Hı hı.
Boğaziçi Üniversitesi mezunu.
Mezun.
Yani onun ahlakı mı bozuk, onu, yani ben onunla bu işlerin içinden pek çıkamıyorum. Ama en önemlisi Sayın Recep Tayyip Erdoğan yirmi üç milyon altı yüz bin oy almış. Sayın Davutoğlu'nu, o iyi diye söylemiyorum. Davutoğlu'nun da günahı buradan arşa kadar gider ama yirmi üç milyon altı yüz bin oy, oy almış. Sayın Davutoğlu'nu görevden aldı. Onun yerine bir belediye başkanlığını bile kazanamamış.
Evet.
bir milyon oy alamamış. Binali Yıldırım'ı tuttu, oturttu. Binali Yıldırım orada bir müdürden daha farklı olamayacaktır. İşte Tayyip Erdoğan'ın milli iradeye saygısını da en açık gösteren bu tablodur.
İşte Binali Yıldırım diyelim biz de sevgili seyirciler.
Recep Tayyip Erdoğan'ın tarafsız olmadığını yani beş yaşındaki çocuk bile anlıyor. Herhangi bir karara şaşıracak durumda değilim. Tayyip Erdoğan bizlerin şaşırma refleksimizi kaybetmemize neden oldu. Şaşıramıyoruz artık yaptıklarının karşısında. E, ama şu da çok kötü. E, ben bu dokunulmazlık oylamalarında Sayın Davutoğlu arkalarında beklerken onlarca A K P'li milletvekilinin kahkahalar içinde resim çektirdiğini ve hiç bir anda e, eskiden taptıkları ayağa kalkıp başladığını Davutoğlu'nu görmezden geldiklerini de gördüm.
Refikleri.
Evet, refikleri.
Refikleri değil mi?
E, aynı son tabii Binali Yıldırım'ı ya da ondan sonrakini de bekliyor. Ama şundan emin olun. Tayyip Erdoğan gücünü kaybettiği anda, ipin ucunu bıraktığı anda aynı A K P'ler Tayyip Erdoğan'a da aynı muameleyi göstereceklerdir. A K P'nin içindeki tüm anlaşmazlıklar ticari.
Değil mi?
Yani bunların anlaşmazlıkları her yönden ticari.
Öküz ölünce ortaklık bozuluyor.
<laughs> Yani e, tabii A K P bir siyasi parti değil, bir ticaret şirketi. E, şimdi şu anlıyoruz ki Bülent Arınç'ın e, işte Ankara'yı parsel parsel sattı lafları falan bir ticari bir para paylaşmadan denk geliyormuş. Tabii iddialar çok ciddi. Yani üç yüz elli milyon dolar Yani Türk parasıyla eski paraya vurursanız bir katrilyon elli trilyon bir para.
Dan söz edin. Para.
Ee, yakalanan insan bir anda panik olur, sinirlenir, küfreder.
Evet.
Ben iki tane, çok özür diliyorum sizin gibi hoş ve zarif bir hanımefendinin karşısında bu cümleleri kullandım ama benim kullandığım değil. E, Melih Gökçek'in iki tane tweetini okuyacağım. E, cevap veriyor bu Pelikan bildirisini yazanlara. Ulan dangalaklar, mantık yapısını kuramıyorsunuz diyor. Sonra da diyor ki şerefsiz, bahsettiğim banka hesaplarının dekontlarını ver.
Evet.
Nasıl olsa her şeyi biliyormuşsun, tamam mı şerefsiz? Yani bu kadar amiyane, e, Ankara halkının oylarıyla başa geçmiş e, bir adamın kamuya açık bir yerde böyle küfürlerle konuşması gerçekten e, çok sinirlendiğinin, yakalandığının göstergesi.
Çok.
Bunlar öyle bir dağılacaklar ki Türkiye Cumhuriyeti böyle bir dağılma görmemiş olacak. Ve emin olun binlerce kişi hapishanelerde çürüyecek, yaptıklarının hepsinin hesabını verecek, hepsinin defteri dürülecek ve kendi kendilerine yapıyorlar farkındaysanız.
Evet.
Herhangi bir milletvekilinin, örneğin teröre destek verdiği iddia edilen bir milletvekilinin dokunulmazlığın kaldırılması için iki yüz yetmiş altı oy yeterli. A K P'nin üç yüz on yedi milletvekili var. Yani A K P canının istediği zaman istediği milletvekilinin dokunulmazlığını kaldırabilir. Peki bu tiyatro neden oynanıyor? Bu tiyatro şu yüzden oynanıyor. Hatırlar mısınız? Sayın Arınç bir vakit Sayın Öcalan demeyi, P K K bayrağı açmayı suç olmaktan çıkardık demişti. Biz o zaman anlamamıştık ama ben milletvekili olduktan sonra açtım baktım gerçekten çıkarmışlar. Elimde gördüğünüz bir sayfalık bir kanun. Kabul tarihi on sıfır yedi iki bin on dört. Sayın Arınç söylediği çok doğruymuş. A K P terör örgütünün propagandası yapmayı gerçekten suç olmaktan çıkarmış. Elimde terörün sona erdirilmesi ve toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesine dair kanun var. Anlatıyor. Diyor ki, yani uzun uzun anlatmayacağım. Diyor ki yurt içindeki ve yurt dışındaki kurum, kurum kuruluşlarla temas, diyalog, görüşme, hani Oslo, Dolmabahçe, e, hendeklerin kazılmasına göz yumulması, e, operasyonlara izin verilmemesi gibi durumları anlatıyor. Bunlar çözüm sürecine katkı amacıyla ve en sonunda diyor ki bunların kanunun ikinci maddesinin birinci fıkrasının A, B, C bentleri biraz önce anlattıklarım kapsamındaki görevlerini yerine getiren kişilerin bu görevi nedeniyle hukuki, idari ve cezai sorumluluğu doğmaz.
Evet.
Şimdi bize teröre destek oluyorsunuz diyor ya.
Evet.
Halbuki bu Oslo'da P K K ile göz göze, Dolmabahçe'de H D P ile diz dize oturan bunlar.
Evet.
Teröristlerin palazlanmasına sebep olan bunlar. iki bin ikide sıfır terörle ülkeyi alıp her gün onlarca şehidi getirten bunlar. E tamam arkadaş, teröre destek verdiğini iddia ettiğin bir milletvekili varsa kaldır iki yüz yetmiş altı tane eli, biz de kaldırırız.
Hı.
Kaldıralım. Peki bunlar ne diyorlar? Dokunulmazlıkları kaldıralım. Hikaye.
Hikaye.
Dokunulmazlıkları kaldırdık falan yok. Sadece bu cuma, yani yarın saat ikiye kadar meclise gelmiş fezlekeler işleme alalım. Peki bunlar neler? Ben size söyleyeyim.
Bir defaya mahsus. Bunun altını bir kere daha çizelim.
Bir de, yani bir defaya mahsus bir günlüğüne cinayet işlemek, bir günlüğüne hırsızlık yapmak serbest kalsın demek gibi bir şey.
Evet. Gibi. Aynen. Evet, evet.
Ne yapıyor bunlar şimdi? Bunlar referanduma gidebilmek için. Çünkü halkı harekete geçirecek dinamiği öyle yapacaklar. Meydanlara çıkacak. Referanduma gidebilmek için bunu yapıyorlar. Yani aslında H D P'li milletvekillerini yargılayamayacaklar. Neden? Kendileri kanun çıkarmışlar. Şimdi altı yüz on dokuz tane fezleke, toplam yüz otuz altı milletvekili var bunların içinde. E, elli bir e, C H P milletvekilinin yüz seksen beş dosyası, elli H D P milletvekilinin üç yüz altmış altı dosyası, yirmi yedi A K P milletvekilinin kırk altı dosyası var.
Bunlar arasında bakanlar yok.
Yok. Fezlekesi gönderilmeyen dört yüz elli tane A K P'li hakkında şikayet var. Ve bunların hepsi de yolsuzluk, hırsızlık, ihaleye fesat, görevi suistimal gibi suçlar. Ne yapıyorlar? Kontrollerindeki yargıya diyor ki dur arkadaş, sen cuma gününe kadar bu fezlekeleri gönderme. Benim fezlekem az olsun ki milletvekillerinden yeteri kadar destek alayım. Cuma'dan sonra gönderince onlar zaten dokunulmazlık kapsamında. Bunların derdi H D P'li milletvekillerinin teröre destek bile veren milletvekillerinin dokunulmazlıklarını kaldırmak değil. Eğer teröre destek verenleri cezalandırmak gerekiyorsa başta A K P hükümetinin bütün bakanları dönemin başbakanı cezalandırmak gerekir diye düşünüyorum.